Burası Cudi Dağı sefinesine doğru yola çıkmışız. Şu an sefinedeyiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kamp kurulmuş. Burada yüzlerce, binlerce insanlar var. Araçlar var. Gördüğünüz gibi böyle yukarıya çıkan insanlar var. Aynen böyle Mekke'deki gibi Hira mağarasına doğru yola çıkan hacılar gibi böyle sefineye doğru çıkan insanlar var. Mudbinina. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, aynen nasıl Suudi Arabistan, Mekke, Medine'de böyle Hira mağarasına doğru çıkan insanlar, hacılar varsa aynen burada da böyle sefineye doğru çıkan insanlar var.
Fuat Bişara.
Serçova Seyda Xerisi Aleyküm Selam. Rahmetullahi berekat Seyda.
Bexe bereket, bexe daima her nakıl hule.
Amin, amin. Evet.
Tanıdık simalar da burada.